Merhaba canlar, nasılsınız, iyi misiniz? Biz şimdi ne yapacağız? Şöyle biraz yağ var. Bununla un helvası yapacağım. Şey un helvası. Özbek un helvası yapacağım. Biraz yumuşak olur bu. Çikolataya benziyor. Öyle bir şey olur canlar. Bu yağları biraz eritsek. Canlar şöyle yağları erittik. Şöyle biraz un koyayım. Göz kararı un koyayım. Fazla bir şey yapmayacağım. Az bir şey. Sulu olduğu için, biraz yumuşak olduğu için bu. Şöyle. Tüpü altını biraz kısayım. Bu çok fazla. Siz nasılsınız canlar? İyi misiniz? Evime, kanalıma hoş geldiniz canlar. Canlar sabah biraz video aldım. Niye? Çok üzüldüğüm için aldım bu videoyu. Kusura bakmayın artık. Şöyle. Bunların rengi dönsün. Biz şerbet yapmıyoruz. Şekeri üstüne koyuyoruz zaten. Su koyduğumdan sonra şekeri üstüne bakacağız beraber nasıl olacak. Bu halvayı ismi halvayı tar. Halvayı tar diyorlar. Bize öyle diyor. Islak halva demek. Halvayı tar ıslak demek. Siz nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Umarım videolarımı beğenirsiniz. Kanalıma abone olursunuz. Allah razı olsun abone olup çıkanlardan. Canlar biraz beni ileri götürseniz ne güzel olur. Sizi çok seviyorum ben. Yorumlarınızı beklerim. Seyretmek istemezseniz canlar şey yapayım. Ne, ne diyeyim size? Aboneden çıkmayın, seyretmeyin. Bir tane şu gariban kardeşiniz gurbette şey yapmayın, üzmeyin canlarım, üzmeyin. Şu kötü günlerde.
Bu halvayı ben yapıyorum. Geç, geçmişleri ruhuna yapıyorum, babama, herkese şahitleri.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayrı mağzubi aleyhim velezzâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahü's samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahü's samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kul huvallahu ehad. Allahü's samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum. La tahzuhu sinatun ve la nevmun lehu ma fis semavati ve la yahuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza vekab ve min şerri nefessati fil ukad ve min şerri hasidin iza hased. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezi yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas. Allah hayır versin, bereket versin. Amin.
Babamı, dedemi, şehitleri ruhuna bir dua okuduk. Allah kabul etsin canlar. Arkadaşlar şöyle rengi döndü. Biraz şey olsun. Şimdi suyu koyacağız. Şöyle oldu. Canlar şöyle, şöyle yavaş yavaş suyunu koyayım. Ben soğuk su koyuyorum böyle açılsın açsın diye. Şimdi bu yavaş yavaş kendine gelir. Ay. Şimdi şekerini de koyacağız. Su az. Şöyle bir su bardak şeker de koyayım. Şöyle. Gördüğünüz gibi rengi dönüyor.
Şimdi buna biraz su koyacağız. Arkadaşlar buna iki su bardak şey koydum. Un, eh un demişim. Su koydum da. Şimdi biraz neyse bu kaynasın. Şöyle. Bir, bir su bardak şeker koydum. Şöyle bu suyunu biraz çeksin. Şahitleri ruhuna, geçmişleri ruhuna, babamın ruhuna, teyzem rahmetli, babaannem, annem, dedem, herkesi ruhuna. Şehitlerimiz çok. Onlar ruhuna şey yaptım, halvayı kavurdum. Şöyle buralar yavaş yavaş şey olsun. Bunu biraz yana su koyacağım. Bu çok sert olur. Şimdi kaynadığı zaman çok sert olur arkadaşlar. Şimdi su ilave edeceğim. Şimdi az su ilave edeyim. Bu yeter. İki buçuk su bardak oldu. Şimdi yana da çeker bunu suyunu. Bu şey olsun. Görüşürüz canlar. Canlar şöyle yakına alayım. Kaynıyor. Gördüğünüz gibi. Rengi çok güzel oldu. Bizdeki, bize helvalar böyle biraz şey olur. Sulu olur. Bunu bir iki dakika kaynasın. Sonra şey, tabi şey kasalara koyacağız. Komşularda da veririm. Böyle paylaşırız canlar. Bize öyle diyorlar. İki, üç kişiye verme, vermemiz lazım ne zaman hal, halva pişirdiğimiz zaman. Sonra bu kadar oldu arkadaş. Şöyle. Canlar şu, şöyle oldu. Dört kişilik. Şu yakında böyle şey yapayım da. Görüyorsunuz şeyini. Çok çok güzel oldu. Umarım yaparsınız. Yorumlara yazarsınız canlar. Görüşmek üzere. Herkesi geçmişleri ruhuna bağışladım.